Beşiktaş derbisinde sakatlık yaşayan Wilfried Singo ile ilgili Galatasaray Kulübü, Wilfried Singo'nun sponsor hastanemiz Acıbadem'de çekilen M R I neticesinde sol arka adalesinde orta düzeyde strain, zorlanma ve kanama, tespit edilmiş olup oyuncunun tedavisine başlanmıştır açıklamasını yapmıştı. İzin yapmadı. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk da kısa süre önce, Singo'nun tedavisine başlandı, milli arada izin de yapmadı. İyi bir profesyonel, bir an önce dönmek için çalışmalarını devam ettiriyor. Gün gün takip edeceğiz. Şu anda en az iki hafta daha olmayacak ifadelerini kullanmıştı. İki maçta kesin yok. Fildişi Sahilli Yıldız, Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde spor salonundan paylaşım yaptı. Bir an önce sahalara dönmek için çalışmalarını sürdürüyor. Galatasaray, on sekiz Ekim'de Başakşehir deplasmanına çıkacak. yirmi iki Ekim'de ise Şampiyonlar Ligi'nde Bodo ağırlanacak. Bu iki mücadelede Singo'nun forma giymesi beklenmiyor. yirmi altı Ekim'deki Göztepe sınavında ise çok büyük bir ihtimalle ilk on birdeki yerini alacak.